Yani uçaklar Fenerbahçe için çok sık inmeye başladı tabirini rahatlıkla kullanırız.
Çok sık indi.
Filo halinde indiler bir ara.
Yani çok sık indiler. Şöyle söyleyeyim. Geçen yıla kadar 6. transfer döneminde Sayın Ali Koç 30'un üzerinde transfer yapmıştı. Ve takım onun döneminde dereceye giremedi. Avrupa kupalarına katılamadı, kupalamadı. Birinde 6. oldu, birinde 7. oldu. Bu sezon artık seçim sezonuna doğru gidiyor. Görev süresini tamamlayacak 3 yıl üzerinden. İkinci bir 3 yıl istemesi için şampiyon olması ya da bir kupayla görev süresini taçlandırması lazım. O yüzden yaşa bakmadan Türkiye Ligi'ni tanıyan, kendini kanıtlamış oyunculara hücum ettiler. Tabii ki burada Galatasaray Başkanı'nın söylediği gibi transferleri KAP'a, Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Trabzonspor ve Galatasaray gibi Fenerbahçe menajerlik ücreti yıllık ücretlere varana kadar bonuslarıyla anlatmıyor. Bilemiyoruz doğru dürüst ama ben Sosa'ya mesela yıllık 3 milyon euroya yakın para verildiğini, menajerine 1,5 milyon euro verildiğini öğrendim. Özellikle menajeri 1,5 milyon euro para almış Fenerbahçe'den. Yani tamam elimde belge yok ama söylenen bu. Çok maliyetli bir oyuncu Sosa.
32.
Haziran ayında 12 Haziran ya da 16 Haziran doğum günüydü Sosa'nın. Haziran ayında 35 yılını bitirdi, 36'dan gün almaya başladı. Yani Sosa'nın hazır olması için şöyle baktığımızda Eylül ayı içinde Sosa hazır olamaz. Ekim ayı içinde sahalara ancak hazır bir Sosa olarak dönebilir. 35,5 yaşlarında. 40 maç üzerinden düşünürsek Sosa Fenerbahçe'ye orada ne verebilir? Çünkü Fenerbahçe'nin orta sahasında da iyi oyuncular var. Mert Hakan'dan tut Luis Gustavo'suna kadar. Şimdi orada bakarsak şimdi listeye bir bakalım.
Bir listeye verir misin? Bir listeyi verebilir misin?
Orta sahanın ne kadar kalabalık oldu.
Çok çok.
Ozan Tufan'ı var. Ondan sonra
Kanatları da oraya kadar.
Tolgay duruyor. Yani orada çok kalabalık var.
Tolgay duruyor.
Sosa orada nasıl bir görev Ciğerci ile sözleş dediğin gibi.
Ciğerci var.
Yani orada bir kalabalıklık var. Sosa Trabzon'daki gibi savunmanın önünde mi oynayacak? 10 numara pozisyonunda mı oynayacak? Ne zaman hazır olacak ama Sosa?
Ama iyi bir Sosa her zaman 11'de yeri var değil mi Zeki abi?
Sosa bak iyi bir Sosa var ama bak aynen böyle Milan'dan geldi. İyi hatırlar Serdar. Ersun Yanal oynatmadı. Rıza Çalımbay'ı oynatmadı. Rıza Çalımbay'a sordum. Niye dedim bu Ersun Yanal da oynatmadı sizde. Hazır değil dedi. Sosa hazır değil dedi. Oynayacak durumda değil. Yoksa Sosa'yı biz bilmiyor muyuz dedi. Şimdi aynı şeyi Erol Hoca yaparsa kimse Erol Hoca'ya kızmasın. Hazır olmayan oyuncuyu da Erol Hoca oynatmaz. Çünkü Erol Hoca'nın takımındaki oyuncular savaşçı oyunculardan kurulu olur. Sosa'nın da Yaz hazırlık kampı geçirmeyen bir Sosa'nın ne zaman hazır olacağı tam bir soru işareti. Ki en az bir ayı bulur, değil mi? Çünkü tatilden geldi.
Ben katılıyorum.
Nekahat süreci.
Onun Milan'dan geri gelmesinin nedeni, ben geri geldi diyorum, geri gönderildi diyorum.
Evet.
Milan'a gidebilmek için Beşiktaş'ta yaptıklarından dolayıdır. Şenol Hoca onda dedi ki, ya ben kendimi geçtim. Hadi Beşiktaş'ı istemiyorsun. Kendini eziyet etme. Gel antrenmanlara çık. Gel antrenmanlara çık. Yoksa gideceğin takımda kadro dışı kalacaksın. Oynayamayacaksın. Forma bulamazsın demişti. Nitekim dediği de çıktı.
Şimdi Sosa'ya ben...
Kötü bir, her sezon öncesi kötü bir kamp dönemi geçiriyor.
Evet. Evet. Şimdi %100 haklısın.
Planlamasını doğru yapmıyor.
Pandemi dönemini de yatarak geçirmiş Sosa. Çünkü pandemi sonrasında Sosa ilk 3 hafta yoktu. Sonrasında kalan 5 maçta oynadı ama hayalet gibi sahada dolaştı. Çünkü kendine iyi bakmamış, çalışmamış.
Evet.
Trabzon Sosa başta olmak üzere yapılan bir takım hatalar nedeniyle şampiyonluğu kaybetti. Ama şimdi Sosa'nın kalitesini asla ben yadsıyamam ya da o konuda usta bir oyuncu, ne kadar usta bir oyuncu olduğunu biliyoruz.
Yadsıyamayız.
Ama hazırlık kampı geçirmeyen bir Sosa ne zaman Fenerbahçe'de oynayacak? Nasıl oynayacak? 36 yaşına gelecek. Bu paraları Sosa eder mi? Asla Fenerbahçeliler yanlış anlamasın. Ben Sosa'nın sahada harikalar yaratmasını isterim. Çünkü Sosa'yı izlemek keyif ama Trabzonspor'da ligin ilk yarısında müthiş bir Sosa vardı. İkinci yarıda yavaş yavaş düşüşe geçti. 26. haftadan sonra hiç sahada yoktu diyebilirim. Penaltıları kullanan, işte uzun paslar atan ama yerini bulmayan, onun dışında kaptırdığı her topta Trabzon ya gol yedi ya da kalesinde tehlike yaşadı. Bak bu çok tehlikeli. Sosa'yı eğer ön libero'da oynatmaya kalkarsanız yanındaki oyuncu çok savaşçı değilse orada da sıkıntı yaşar. Ama Erol Hoca bunların hepsini bildiği için ben boşuna burada hani Sosa'yı orada oynat, burada oynat deme fikrim yok. Ama Fenerbahçe iyi bir takım kurdu. Kanatlara yatırım yaptı. Orta sahası çok kalabalık. Sosa olmadan da işi kotarırlar. Ama stoper mevkisinde bu Lemos'ta olacak işler değil. Baktığımızda işte Serdar Aziz'den sayıp duruyoruz. Bir sürü insan var. Kalabalık var orada. Ama kiminle oynayacaksın? O Roman Neustadter'le Skrtel ikilisini keşke hiç bozmasalardı. En azından onlar kurtarıyorlardı Aykut Kocaman döneminde savunmayı. Orada sıkıntı yaşayacaklar. Vedat Muriç'i göndermek demek, eğer Bankalar Birliği ile anlaşma olamazsa Vedat Muriç'i gönderecekler. Çünkü Lazio Başkanı bile devreye girmiş. Bu iş çok uzadı. Şu işin adını koyalım diye.
Vedat Muriç'i göndermek Fenerbahçe adına şampiyonluğu yok saymak, şampiyonluğu satmak anlamına gelir.
Peki.
Yani şunu söyleyeyim, 20 milyon euro belki Vedat'tan gelecek ama 20 milyon euro uğruna Fenerbahçe şampiyonluğu elinin tersiyle itmiş olur.
Peki.
O yüzden benim naçizane görüşüm Vedat Muriç ne olursa olsun Fenerbahçe'de kalmalı.
O zaman stüdyo dışına bir çıkalım. Bir Ahmet Selim Kul'a gidelim. Fenerbahçe'yi kampta takip eden ki kampında son günü.
Evet.
Bir bize muhabir gözüyle analiz yapsın sevgili Ahmet Selim Kul. Sevgili Ahmet Selim.
Evet.
Hiç unutmuyorum, Kadıköy'de stadın tam önündeki bağlantıda Lazio'nun resmi teklifini ilk sen duyurdun Türk halkına. Evet. Gelinen noktada bir belirsizlik demeyelim de bir net açıklama yok Muriç'te. Ne Lazio'dan var ne Fenerbahçe'den var. Sadece bir resmi açıklama, Fenerbahçe Kulübü'nün KAP bildirimi vardı. Hatırlarsan önemli bir açıklaması vardı KAP bildirimi derken Muriç'le ilgili. Son ana kadar kulağına gelen bir duyum var mı? Muriç'te son durum ne? Artı Fenerbahçe için havalimanına daha da oyuncular gelecek mi deyip böyle bir soruyla başlayalım.
Evet Aykut İnce, Vedat Muriç konusundan başlayalım. Senin de söylediğin gibi Lazio'nun Vedat için İstanbul'a geldiğini, daha öncesinde Vedat'a olan ilgileri duyurmuştuk çok öncesinde. Bu transferde gerçekleşen tüm aşamaları duyurduk. Ben hala eli kulağında diyorum bu transfer için. Fenerbahçe açıkçası bazı şartları var ve bu şartlardan kesinlikle geri adım atmıyor. Bu konuda nasıl diyeyim, orta yolu bulma gibi düşüncesi yok. İsteklerinin olmasını istiyor. Bundan dolayı Lazio her defasında bu isteklere daha da yaklaşıyor ama yani dediğim gibi eli kulağında bu transferin. Tabii Sarı Lacivertler bir yandan da şunu düşünüyorlar. Bankalar Birliği ile görüşmeler sürüyor. Buradan bir anlaşma çıkarsa Vedat'ı satmamıza belki de gerek kalmaz noktasında bir düşünceleri var. Ama bundan dolayı değil, dediğim gibi istenilen belli başlı şartlar var ve bu konuda Fenerbahçe geri adım atmıyor. Bu yüzden de bu transfer süreci uzuyor. Lazio çok istiyor Vedat'ı ama onlar da pazarlık tarafını bırakmış durumda değiller. Fenerbahçe'nin istediklerini tam olarak vermiş durumda değiller. Bu yüzden bu transfer süreci uzuyor ama dediğim gibi benim için benim elimdeki bilgilere baktığımda hala eli kulağında diyorum. Her an açıklanabilir diyorum bu transfer için. Bunun dışında evet, Enner Valencia dün akşam geldi son olarak. Yarın Enner Valencia'nın açıklanmasını bekliyoruz. Fenerbahçe için havalimanına gelen futbolcuların sonu değil Enner Valencia. Ben Fenerbahçe'nin 4-5 transfer daha yapmasını bekliyorum açıkçası. Kanat bölgesine, stoper mevkiine Lemos geldi ama bir oyuncu daha değil, Fenerbahçe yapabilirse iki tane daha yabancı iyi stoper almayı planlıyor. Bunu da söyleyeyim. Burada işte sarı kiralama düşüncesi var.
Tisserand'la ilgili sona gelinmiş durumda birçok hem kulüple hem oyuncuyla, bunun dışında Bastos'la ilgili görüşmeler sürüyor. Fenerbahçe yapabilirse iki stoper transferi daha yapacak. Kanat bölgelerine bir veya iki takviye gelebilir. Burada Perotti ile hala uğraşıyor Sarı Lacivertler, bonservisini düşürmeye çalışıyor. Tabii ki forvet konusu da Vedat'ın durumuna göre ben Vedat'ın yerine iyi bir forvet alınacağını düşünüyorum. Enner Valencia ve Thiam, onlar da forvet oynayabiliyorlar ama Fenerbahçe'nin ben net bir ya da iki santraforunun olacağını düşünüyorum. Eğer Vedat takımdan ayrılırsa. Dediğim gibi ben evet.
Selim, kamp bitti değil mi? Yani daha doğrusu o ayak bitti. Hazırlık maçı vesaire başka herhangi bir plan var mı?
Yarın son olarak Fenerbahçe burada Aytemiz Alanyaspor'la Topuk Yaylası tesislerinde bir maç